Karşıya geçeceğiz buradan. Hadi gidelim güzel.
Eşeklik bende abi.
Yapıştıracaksın orada cevabı. Yani ajansta arkan sağlam diye atıp tutuyorsun. Bu senin son kapın. Başka gidecek yerin mi var de. Ama diyemedim işte o anda.
Boş ver ya, onun müşteriden aldığı cevap ona bir ömür yeter.
Ama siz de başta çok yüz verdiniz be güzelim. Şimdi hiç sızlanmayın yani. Kreatif kreatifliğini bilecek, yazar yazarlığını bilecek. Kimse kusura bakmasın. Benim ekipte niye olmuyor mesela? Hı? En baştan söylemen gereken lafı söylemezsen şimdi burada böyle şişenir durursun işte Gürkan Efendi. Bak size ben bir şey söyleyeyim mi çocuklar? Siz şimdi hani böyle stajyeriz ayağına işin lay lay lomundasınız ya. Her şey havacıva geliyor ya size hani. Ama öyle değil. Reklam dünyanın en pis işidir hem de en güzel işidir. Başka hiçbir şeye benzemez. Yani bu işe yüreğini koyacaksın. Zaman gelecek bir oda dolusu adama içinden geçeni hiç kıvırmadan dobra dobra patır patır söyleyeceksin. Öyle kolay değil bu işler. Ha ama yok sanattı, sepetti, filmdi falan diye bir derdiniz varsa hiç pişman olmadan en başından paşa paşa pılınızı pırtınızı toplayın gidin derim ben yani. Sonra çok dövünürsünüz burada. Yok ben film yapacaktım da olmadı falan diye. Ha bana bak mesela. 39 yaşındayım. Daha bugüne kadar bir sefer bile...
Neden o kadar takıyorsun ki yaşına?
Ne?
Yaşına diyorum, neden takıyorsun o kadar? Yani erkeklerde 2-3 yaşın ne önemi var ki? Yeri gelince ben de 39 olacağım, ben de 40 olacağım, 42'de olacağım. Da yani hani ne önemi var?
İçki çarptı galiba seni. Takmıyorum oğlum. Nereden çıkardın taktığımı?
Takıyorsun, takıyorsun şimdi. Yani takmasan niye yalan söylesin ki?
Ne yani şimdi 42 yaşında değil misin sen? 3 yaş küçültmek niye ki?
Saçmalama Can.
Ne? Ya mesela ehliyetini gösterebilir mi?
Gerzek gerzek konuşma lan. Götünle mi içiyorsun oğlum sen rakıyı? Ya biz de bunu adam sandık, aldık masaya oturttuk ha.
Hakikaten.
Sen kimsin oğlum? Hı? Sen kimsin ki ben sana yalan söyleyeceğim?
Ya tamam canım, yalansa yalan, gerçekse gerçek. Ya işte az önce dedin ya böyle hani yüreğini koyma meselesi böyle dobra dobra falan. Ondan dedim ben. Hem Cornell mezunu falan yazmıyor mu senin Facebook'unda? Sen Boğaziçi mezunu değil misin? Bir şey soracağım. Cornell'de böyle bir yaz mesela gidiyorsun, 2-3 tane ders alıyorsun. Orada mezun yapıyorlar mı adamı?
Ya Can saçma sapan konuşma ya.
Niye, ne?
Neyin derdindesin oğlum sen? Ha? Ne ayaksın?
Evli barklı adamsın. Gelmişsin 42 yaşına. Gül gibi ajansın kreatif yönetmenisin. Şurada 22 yaşında stajyer bir kıza hava atacağım diye. Bu maymunluk niye?
Can git yüzüne bir su çarp, bir kendine gel.
Ya tamam.
Ya çocuk değilsin, lafını bile öyle konuş.
Ya tamam canım, kötü bir şey söylemedim ki. Yani nereden mezunsa mezun. Ne önemi var? Hem ajanslarda hep torpil dönüyor. Yani mesela soyadları aynı değil diye insanların aileden oldukları anlaşılmıyor mu sanıyorsunuz?
Ne diyorsun lan sen?
Ya bırak. Bilip bilmeden konuşuyor, bırak.
Yok yok. Gayet iyi biliyorum vallahi ya.
Neyi biliyorsun Can?
Mesela senin fena bir adam olmadığını biliyorum Gürkan. Kardeşin özürlüydü değil mi?
Ayıp ediyorsun Can.
Hem ona bakıyorsun hem annene. Bazılarının aksine sen okulları burslu kazandın. Ama işte bırakıp gidemiyorsun değil mi buraları?
Sen maillerimizi falan mı karıştırıyorsun?
Ya bu senin referansında girmedi mi işe? Tanıyor musun sen bunu? Nereden biliyor bu böyle her şeyi?
Yok canım, nereden tanıyacağım? Ablasının arkadaşlarını tanıyorum bir yerden. Araya 1000 tane adam koydular, rica ettiler ajansa girsin diye. Yazık ya. Ablanın senin için bu kadar uğraşmasına yazık.
Vallahi sen beni tanımıyor olabilirsin ama ben seni gayet iyi tanıyorum.
Neyi tanıyorsun lan? Nereden biliyorsun oğlum? Şeceremizi mi çıkardın? Casus musun? Medyum musun? Nesin sen?
Bursa'da doğdun ama İzmir'de büyüdün. ODTÜ'den mezun olduktan sonra ajansa geldin. Bursa'da itilaflı arazileriniz var. Onlar bir satılsa zaten bu ajansı alıp satacak kadar paran olacak. Ah, satılamıyor bir türlü değil mi? Gerçi herkesin ağzında yani. Kimse de yüzünüze söylemeye cesaret edemiyor ama. Bu herifle yıllardır beraber değil misiniz siz?
Senin sülaleni sikerim ben.
Bas git! Can bas git, bir kaza çıkmadan yürü. Ece götür bunu. Bunun kafası om, götür.
Ayı gibi vurdu hayvan herif ha.
Ya abi ne yaptın sen ya? Neydi orada yaptın Allah aşkına? Benden bir hafta önce girmedin mi sen ajansa? Ben daha isimlerini öğrenemedim. Sen 2 haftada bunca şeyi nereden öğrendin?
Bilmem, öyle kulağıma çalındı bir yerden.
Ya iyi de yüzlerine söylemem mi gerekiyordu?
Ya sen de gıcık olmadın mı herife? Çocuklar reklam bu, başka boka benzemez. Kafa derler buna, kafa. Geri zekalı. Herif sana şişineceğim diye masada patlayacaktı be.
Pazartesi ajans falan gelmeye kalkmazsın herhalde. Yani bence sen reklam sektörünü toptan unut. Neyse Can, sana iyi geceler. Ben buradan taksiye biniyorum.
Ya Ece birazcık daha yürüyebilir miyiz? Ya evim azıcık ileride zaten. Ben de açılmış olurum biraz, sarhoş gibiyim.
Sarhoş mu? Doğru dürüst bir şey içmedin ki. Önündeki rakıyı bile bitirmedin.
Ya tamam. Kabul ediyorum. Bitirmedim. Sarhoş da değilim. Ama ne olur gelsen. Bak evim hemen ileride. Hem laflarız da birazcık. Bak ajanstakileri de...
Can geç oldu, başka zaman.
Ece bitirmeme izin ver bak. Lütfen. Eğer benimle gelirsen söz veriyorum sana her şeyi nereden bildiğimi anlatacağım. Yani geldiğine değecek. Hadi bir yarım saat daha. Ya sonra gidersin. Buyurunuz. Geçsene. Ev biraz dağınık olabilir. Kusura bakma.
Önemli değil. Plak mı topluyorsun?
Ha?
Plak mı topluyorsun? Bizde de var babamın eskiden kalma plakları da pick-up çalışmıyor. Zor olmuyor mu plak bulmak?
Yani bir ara heves etmiştim. Çalayım sana bir şeyler dur.
Ya Can çok geç oldu, komşular rahatsız olmasın.
Hı, kimse yok apartmanda. Bunu seversin. Ben kahveleri de getireyim, sonra konuşalım. Yani daha doğrusu ben her şeyi anlatayım.
When you're alone and life is making you lonely, you can always go downtown. When you've got worries, all the noise and the hurry seems to help, I know. Downtown, just listen to the music of the
Lisede söylerdik bunu.
Hı?
Ya diyorum ki, lisede koro şarkımızdı bu.
How can you lose? The lights are much brighter.
Ece. Kahve kalmamış. Çay olur mu?
Önemli değil. Yani geç oldu zaten, ben birazdan çıkarım.
Downtown, things will be great when you're downtown. No finer place for sure. Downtown, everything's waiting for you.
Ece, sallama çay olur mu?
Ha, olur olur, fark etmez.
Don't hang around and let your problems surround you. There are movie shows downtown. Maybe you know some little places to go to where they never close. Downtown, just listen to
Buyurunuz.
Ablam da uyanıkmış, ona da gidebilirim.
Maslak dünyanın öbür ucu ya. Gece kal istiyorsan burada.
Yok ya, ben bir taksi atlar giderim. Sağ ol.
So much brighter there. You can forget all your troubles, forget all your cares. So go Downtown, where all the lights are bright. Downtown, waiting for you tonight.
Şeker kullanmadığımı nereden biliyorsun ki?
Gonna be alright now.
Şeker kullanmadığımı nereden biliyorsun?
Ajansta da kullanmıyorsun.
Ama ben sana ablamın Maslak'ta oturduğunu da söylemedim.
Ece.
Bir dakika, bir dakika. Can numara yapma, biliyorsun. Bu şarkı, Sakarin, ablamın oturduğu yer. Beni de biliyorsun değil mi? Benimle ilgili bir şeyler biliyorsun.
Ece biz tanışıyoruz. Yani bu nasıl söylenir bilmiyorum ama ben en çok da seni tanıyorum.
Nereden tanıyorsun? Ya neyse Can ya. Benim çıkmam lazım.
Ece lütfen. Bir anlatmama izin ver.
Ablam burada olduğunu biliyor zaten.
Tamam. Anlatmama izin ver. Ece.
Ya dokunma Can, gideceğim.
Özür dilerim. Kırılmıştı değil mi geçen yaz? O kemik kaynamadı hala. Dokununca acıyor.
Facebook'ta fotoğrafına falan mı baktın? Oradan mı biliyorsun?
Bilmiyorum, hatırlıyorum.
Ya neyse ne önemi var? Adam gibi ilgilensen belki muhabbet edebilirdik.
Bak Ece. Ece. Ece biz seninle 12 sene boyunca beraberdik. Bildiğim her şeyi bana sen anlattın. Bak ben bunları bir yerden bilmiyorum, hatırlıyorum.
Ya ne saçmalıyorsun sen? Beni takip mi ettin?
Urfa'da doğdun ama Urfalı değilsin. İstanbul erkeği kazandığında sizinkiler İzmir'deymiş. Sonra senin yanına İstanbul'a gelmişler. Kendi yatağından başka bir yerde uyumayı sevmiyorsun. Bak bunu Facebook'tan biliyor olamam değil mi? Bir tane kedim varmış, adı Punky.
Panki kedi değil köpekti.
Tamam karıştırdım. Hatta ismini de çizgi filmden koymuşsunuz. Punky Brewster. Yurt dışında gittiğin ilk ülke Almanya.
Ben hiç yurt dışına gitmedim Can.
Biliyorum gittiğin ilk yer Berlin olacak ama. Seninle beraber gitmiştik. Yine gideceğiz. O boynundaki kolye annenin hediyesi. Kaybettiğinde ardından bir hafta ağlayacaksın. Daha ne anlatabilirim ki? Kuzenlerim var iki tane. Manolya, Açelya. Hatta onlar sana Ece değil Zeze diyorlar. İnanıyor musun bana?
Ya hayır inanmıyorum ya. Oradan buradan duyduğun şey neyine inanayım ya? Allah kahretsin.
Cunda Adası.
Ne dedin sen?
Cunda Adası.
Nereden biliyorsun?
Lisede bir hastalanların yazlığına Cunda'ya gitmiştin. Sonra sen 3. gün hastalandın bahanesiyle İstanbul'a döndün. Ama hasta değildin. Orada olanları annen, baban ve halan ölünceye kadar kimseye anlatmayacağına kendine yemin ettin. Kimseye anlatmadın değil mi Ece? Ben Cunda Adası'nda ne olduğunu biliyorum. Bana sen anlattın. İnanıyor musun? Hadi gel. Her şeyi anlatacağım.
Aslında yemekten sonrayı bekleyecektim ben her şeyi anlatmak için. De o Kerim Yavşağı sana asılınca kendimi tutamadım. Biz seninle 12 sene boyunca beraberdik Ece. Ama bugün, ya daha doğrusu bu sabah uyandığımda kendimi bugün de, ilişkimizin başladığı günde buldum.
Ama nasıl?
Nasıl bilmiyorum ama bu o gün. Yani seninle birlikte olmaya başladığımız gün. Ben senden çok hoşlanıyordum. Ama cesaret edip söyleyememiştim bir türlü. Sırf seninle konuşabilmek için iş çıkışı ajanstakilerle yemeğe geldim. Şayet her şey geçen sefer olduğu gibi devam etseydi, biz seninle yemekten sonra bir yere daha gidecektik. Fındık vodka şat içecektik. Ben iyice sarhoş olacaktım. Sonra sen beni eve kadar getirecektin. Ertesi sabah uyandığımda seni karşımda görecektim. Ve o an hayatımın geri kalanında seninle beraber olmak istediğimden emin olacaktım. Şey diye sormuştum sana. Benle TÜYAP'a gelir misin demiştim. Kabul ettin. Sonra bir daha hiç ayrılmadık Ece. 12 sene boyunca.
Sonra?
Sonrası çok güzeldi. Seninle bir sürü ülke gezdik. Bir sürü yeni arkadaşımız oldu. Bir sürü konsere gittik. Bütün doğum günlerimizi beraber kutladık, taşındık, ağladık. Hayatımın en güzel yılları hep bu 12 senenin içindeymiş.
Peki o kadar güzeldiyse sonra ne oldu? Yani ayrıldık mı? Neden geri geldin?
Evet. Ben her şeyi mahvettim Ece. Bir hata yaptım ve seni kaybettim. Sonra hayatım boyunca, hayatımın geri kalan her günü, her an sadece bunu düşündüm. Bir mucize olsa, bir kapı aralansa, bir şey olsa, anladın mı? Bir şey olsa, tek bir gün geriye gidebilsem, ya sadece tek bir gün, tek bir an olsun değiştirebilsem diye sayıklayıp durdum. Bilmiyorum yani. Belki de sarhoşum. Belki de bir rüyanın içindeyim ya da ne bileyim düştüm, kafamı bir yere vurdum. Bilmiyorum. Ama oldu. Her şeyi değiştirebilmek için bir şans istemiştim. Bugün o gün.
Çok saçma. Beni o kadar kıracak ne yapmış olabilirsin ki?
Seni kaybettim Ece. Seni kaybettim.
Ne demek şimdi bu?
Yeni taşındığın evde bir kaza geçirdin.
Ne zaman?
Ayrıldıktan bir hafta sonra.
Yani ben 34 yaşındayken.
Ece, Ece sakin ol, sakin ol bak. Söz veriyorum aynı şeyin olmasına izin vermeyeceğim. Tamam, ne yapmam gerektiğini biliyorum. Yani evet ben seni kaybettim ama biz ayrılmamış olsaydık o anda o evde olmayacaktın. Ben ne yapıp edip seni zaten geri kazanacaktım ama işte o kaza. Tamam, her şey kontrolüm altında, ne yapmam gerektiğini biliyorum. Neden onca gün varken ilişkimizin başladığı bugüne döndüğümü ben şimdi anladım. Benim bu ilişkiyi başlamadan bitirmem gerekiyor. Yarın sabah benimle uyandığında TÜYAP'a gelmeyeceğinden, benimle bir daha görüşmeyeceğinden emin olmam gerekiyor.
O zaman düzelecek mi? Hem beni geri kazanmak için gelmedin mi?
Belki de seni kaybetmemenin tek yolu geri kazanmamak. Filmi görüyor musun?
Evet. Duydum ama izlemedim.
Biliyorum. Beraber izleyecektik. En sevdiğim film olacaktı. Duvarına posterini asacak kadar çok sevecektin. Ama önemli değil Ece. Başka filmler izleyeceksin. Duvarında başka filmlerin posteri olacak. Böylesi daha iyi. Sormak istediğin bir şey varsa sor ya da söyleyeceğin bir şey varsa söyle. Sonra bir taksi çağırayım. Evine git. Yarın sabah uyandığında yeni bir hayatın olacak. Sana söz veriyorum Ece. Bu sefer her şey yolunda gidecek.
Can, ya anlattıklarına inanmak o kadar zor ki. Ben gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Bir şey diyeceğim. Beni seviyor muydun? Emin misin? Peki bu akşam yukarı çıkacağımı nereden bildin? Ya gelmeseydim?
Ajansa ilk geldiğin gün hoşlanmıştın benden. Yeteri kadar ısrar edersem yukarı çıkacağını biliyordun. Seni tanıyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Çok sağlam içtik galiba dün gece ya.
Nasıl yani?
Taksiyle mi geldik biz eve?
Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Ya böyle pörçük hatırlıyorum. Palbının önündeydik. Fındık vodka şat içiyorduk. Bok vardı içiyorduk. Ben sana yatacak bir yerde yapmadım. Sen uyuyabildin mi ya?
Yok, ben zaten kendi yatağım dışında bir yerde uyuyamam.
Bir şey söyleyeceğim. Ben dün gece sana abuk subuk bir şey söyledim mi? Yani söylediysem ne olur kusura bakma, çok sarhoştum.
Yok, yani bir şey demedin. Aslında uyumadan önce birkaç bir şey söyledin ama
Ne söyledim?
önemli değil. Ben artık gideyim. Sen de biraz dinlen.
TÜYAP'a gittin mi sen?
Yo, şimdi nereden çıktı TÜYAP?
Bugün son günüymüş. Ben de fırsatını bulup gidememiştim bir türlü. Vaktin varsa beraber gidelim diyecektim. Film izledin mi?
Hayır, izlemedim.
Ben de yeni başladım da bitiremedim bir türlü. Vaktin varsa onu da izleriz. Seveceğine eminim.
Nasıl bu kadar emin oluyorsun seveceğime?
Bilmem, bir his işte yani. Tam senlik bir şeye benziyor. Neyse, tamam mıyız?
Olur.
Oley. O zaman önden bir kahvaltıya gidelim Arnavutköy'e.
Ya Can, saat daha çok erken ve ben gece hiç uyumadım. Biraz da ben uyusam.
Tamam olur. Yastık mastık getireyim ben sana.
Kapı az ileride. İstersem şimdi çıkabilirim. Çıkabilirim. Çıkabilirdim. İçeride kalmayı seçiyorum. Belki yanlış bir seçim yapıyorum. Daha önce kalmayı seçtiysem şimdi yine seçebilirim. Hem uyandığımda ne hatırlayacağımı kim bilebilir? Ya da bundan önceki rüyalarımda neler unuttuklarımı.